Papa'yı kim davet etti? Türkiye'ye kim davet etti? Bakın, Papa'yı Türkiye'ye kimin davet ettiği hiç öyle bu Mayıs, geçtiğimiz aylar falan değil. Biz bunu yayınlamıştık. Hangi tarihte yayınlamışız? 17 Mayıs 2024'te. 17 Mayıs 2024'te, yani bundan bir buçuk sene önce, Fener Rum Kilisesi Başpapası, Başrahibi Bartolomeus haddini aşarak Fatih Kaymakamlığı'na bağlı bir dini görevli olduğu statüsünü aşarak, çizmeyi falan çok çok aşarak bir devlet başkanı statüsünde olan Papa'yı Türkiye'ye davet ediyor. Ve diyor ki gelecek sene, bakın gelecek sene biz 1700. yıl dönümü, yani 2025'te İznik'te kutlayalım. Yeniden Haçlı ruhu, yeniden Roma temasıyla. Ve bununla ilgili Antalya'da vesairede toplantılar yapılıyor. Şimdi büyük bir tepki gösterdim ben o zaman. Kamuoyunda büyük bir tepki gösterdim. Dedim ki gösterdiğim tepkide Karapapaz Bartolomeus çizmeyi iyice açtı dedim. Kendisini devlet başkanı yerine koyuyor. Vatikan Devlet Başkanı Papa ile birlikte İznik'te kutlama yapmak için hazırlık yapıyorlarmış. Türkiye Hristiyan toprağıymış. Böyle diyor. Yetkililer uyuyor mu diye sordum. Ve bu dış basında çıkan haberleri iç basında da yer aldığı şekilde şöyle dedim. Ortodoks şöyle diyor haberde. Çok enteresan. Yani bundan 1,5 sene önce. Ortodoks Hristiyan, bu Türk medyasında da çıktı. Ortodoks Hristiyanların ruhani lideri Fener Rum Patriği Bartolomeus denilerek böyle Lozan'ı ve Atatürk'ün yayınlattığı emri çiğniyor ve kendisine ve ekümenik yapılıyor. Papaz Bartolomeus hangi yetkiyle Papa Francis'i Türkiye'ye davet ediyor diye soruyorum. Türkiye'de kimin gelecek yıl 1. İznik Konsülü'nün yıl dönümünü kutlayacağına hangi yetkiyle karar vermiş diye soruyorum. Bartolomeus Lizbon'da düzenlenen etkinliğe kimin izniyle, kimi temsilen katılmış? Lizbon'da uluslararası bir siyasi etkinlik düzenleniyor. Bu etkinliğe gidiyor adam.
Yani Türkiye'de laiklik yok mu? Biliyorsunuz daha önce de İsveç'e gitti. İsviçre'ye gitti. Ukrayna Rusya barış görüşmelerine katıldı. Dolayısıyla Ukrayna Rusya barış görüşmelerinde papazın ne işi var? Türkiye'den bir imam gitse herkes ortalığa kalkardı ama buna hiç kimse ses çıkartmadı.